Etüt merkezimizde kimse var mı? Baksanıza. Öğrenciler var mı? Bu her yerde bulunmaz. Biz Çermik Belediyesi Etüt Merkezi yaptık. Bir gençleri ziyarete geldik.
Aa, ne güzel.
Evet. Hoş bulduk, sağ olasın.
Halk kütüphanesi burası değil mi?
Burası Halk Kütüphanesi, bu tarafta Belediye Etüt Merkezi gençliğe.
Hı hı.
Gençleri ziyaret ettik. Çünkü öğrenciler, biz belediyeler klasik hizmetler yapabiliriz. Diyelim ki oldu şu budur. Ama gençlik ve çocuklara verilen destek ülkenin ve ilçenin geleceğine veren bir destektir.
Tabii.
Onun da gençlerle çok iyi bir diyalogumuz var. Biz de bir ziyaret ettik iki yıl önce. Et baktık sandalye istediler. Dedim o zaman dur biz burayı belediye etüt merkezi yapalım. Gençler, her gençler mesela gidip para veremiyor.
Evet.
Gidip dershanelere para mı verecek? Onun için biz sandalyesi, evet, eğitime verdiğimiz destek.
Eğitime verdiğiniz destek bu da.
Dedik talepleriniz nedir? Talep dediler işte sandalyeler yok. O zaman döndüm dedim ki dur biz her şeyini dört dörtlük yapalım. Ee, kaynak kitapları da ihtiyaç olduğu zaman bizden alıyoruz, veriyoruz. Burada çay da veriyoruz. Ee, işçi de var, çalışıyor. Ee, gençlik farklıdır. Yani demin söyledim. Evet, bütün hizmetleri yapabiliriz ama gençliğe ve çocuklara verilen destek ülkeye ve geleceğe verilen bir destektir.
Tabii.
Onun için eğitimi ve gençlerin gerçekten tabii yetişirse daha güzel olur tabii.
Evet, kesinlikle öyle. Ne kadar bilinçli gençlik yetiştirirsek o kadar geleceğe güvenle bakarız.
Da olması ama.
Özür diliyoruz öncelikle dikkatlerinizi dağıttık ama işte bunlar da Çermik'in pırıl pırıl gençleri. Tanıyabilir miyiz seni?
Ben Elif Sena İpek. Bu sene yedinci sınıfa geçeceğim.
Hı hı.
Belediyemizin yaptığı halk kütüphanesi her fırsatı faydalanmaktan çok memnunum. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Peki hocalarımız gözetiminde mi yapıyorsunuz bunu yoksa kendi kendinize mi çalışıyorsunuz?
Hem hocalarımızın biraz desteği oluyor hem de kendi kendimize de başarabiliyoruz.
Her gün geliyor musun peki?
Elimden geldiğince gelmeye çalışıyorum her gün.
Şu an yaz tatili, herkes geziyor ama sizler burada ders çalışıyorsunuz. Başarmamak mümkün mü?
Mümkün aslında, yani çalışmak güzel bir şey.
Hı hı.
Diğerleri gezerken biz burada çalışıyoruz.
Merhaba, ben Ebru Polat, on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Y K S'ye hazırlanıyorum bu sene. Çalışmalarıma şimdiden başladım. Y K S sürecimde daha iyi bir, e, gelecek sunmak açısından.
Hı hı. Hı hı.
Hedefim tıp fakültesi.
İnşallah.
Çok güzel.
E, tıp fakültesi okuyup, e, Çermik'e bir katkımın bulunmasını istiyorum. E, en azından gelecekte daha çok, e, eğitimli veya öğrencilere destek olmak açısından.
Ne kadar güzel, gerçekten duygulandırıcı sözler bunlar. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım istediğin bölüme gidersin ve tekrar dönüp kendi ilçene hizmet edersin.
Umarım.
Allah zihin açıklığı versin.
Bu seneki kitap fuarına geldiniz mi?
Ee, evet, gel.
Çok güzel bir kitap fuarı yaptık bu sene.
Evet, birçok yazar vardı hatta gayet yararlandık.
altmış kaç tane yazarımız vardı, yüz kaç tane yayına, Kırşehir'den tut bütün ayrım yapmadan, ama bütün yazarlar geldi.
Ne kadar güzel.
Türkiye'de, Antalya'da gittik, Çermik, Doğu ve Güneydoğu'da senin gibi beşinci düzeldik. Ama gerçekten olsun çünkü bu gençlik, demin söyledim. Gençliğe verilen yatırım, destek, ben de çok severim belediye başkanı olarak.
En doğru yatırım. Evet.
Çok çok gençlere bütün samimiyetimle söylüyorum. Ne söyleseler imkanlar dahilinde hiçbir şeyi esirgemiyor. Çünkü onlar bizim geleceğimizdir. Biz gideceğiz, onlar gelecek.
En doğru yatırım gençliğe.
İlçeyi de onlara bırakacağız, ülkeyi de onlara bırakacağız. Onlar yönetecekler çünkü onları seviyoruz. Biz de onların emrindeyiz her zaman.
Ne kadar güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sevginin olduğu her yerde başarı kaçınılmaz diye düşünüyorum başkanım.
Evet. Mutlaka. Tabii, doğru. Kolay gelsin. İçten ve özden söylüyoruz. Yoksa diyorlar gençlik bizim geleceğimiz. Hayır efendim, biz gerçekten de gençlik bu ülkenin de bu ilçenin de milletin geleceğidir. Heh.
Düşüncelerini alalım. Kolay gelsin ablacığım. Biraz mikrofona yaklaşır mısın? Seni tanıyabilir miyiz? Ne kadar güzel. Severek yapıyorsun. Gençlerimize de yediriyorsun burada, değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Kaymakamımızla belediye şöyle burada bunların burada olması, yani kendi ekmeğini, el emeğini de gençliğe, millete veren hizmeti versin, kendi ekmeğini de kazansın.
Evet.
Bizim yaptığımız ona yardım yer konusunda budur.
Çok güzel. Evet.
E bu da güzel bir şeydir.
Da
Sayın Başkanım, özellikle şunu söylemek isterim. Yani böyle bir yer var ya, bulunmaz bir yerdir. Sizi kutluyorum, tebrik ediyorum.